Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin son şampiyonu Fenerbahçe'ye isim sponsoru geldi. Alagöz Holding'le Sarı Lacivertli ekip arasındaki sponsorluk anlaşmasının imza töreni yapıldı. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda düzenlenen basın toplantısına Fenerbahçe Genel Sekreteri Burak Kızılhan, Kadın Basketboldan sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Kemal Danabaş ve Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Can Türk Alagöz katıldı.
Yarıştığımız her kulvarda zirveyi hedefleyen, kadın basketbolun lokomotifi olan takımımıza ve Can Türk Bey nezdinde tüm Alagöz Holding çalışanlarına, yetkililerine teşekkürlerimi sunuyorum. Alagöz Holding'in desteğiyle birlikte bu sene yarıştığımız her kulvarda şampiyonluğun en büyük adayı olacağımıza yürekten inanıyorum.
Bu sezonda yine Fenerbahçe'mize yakışan, hedeflerine odaklanmış iddialı bir takım kurduk. Taraftarlarımızın da her zamanki gibi takımıza desteklerini sürdüreceğini yürekten inanıyorum.
Bu bizim için bir gurur. Yani bizim için bir sponsorluk anlaşması değil, ticari bir olay değil. Biz bir gururu yaşıyoruz. Hele Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle büyük bir kulübe, böyle büyük bir camiada ismimizin yer alması bizim için değer biçilmez bir anlam.